Merhaba arkadaşlar. Bugün karaciğerden bahsedeceğiz. Şimdi karaciğere giren damarlar, karaciğerden çıkan damar ve kanal. Şimdi öncelikle şuradan safra kesesini bir gösterelim. Safra kesesinden bir kanal geldi. Sistik kanal ve karaciğerden gelen kanal hepatik kanal. İkisi birleşti. Koledok kanalını oluşturdu. Koledok kanalından safra gelecektir. Nereye? 12 parmak bağırsağına dökülecek. Ayrıca bakın kırmızı renkli gösterilen bu damarda karaciğer atar damarıdır. Temiz kanı alacak, karaciğere getirecek. Ve tabii ki bir damar daha giriş yapacak. Bu damarda kapı toplar damarı mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, dalak ve pankreastan kanı alacak. Nereye götürecek? Karaciğere götürecektir arkadaşlar. Karaciğerden çıkan bir tane damarımız var. Bu damarda nedir? Karaciğer üstü toplar damar arkadaşlar. Nereye götürecek? Alt ana toplar damara kanı götürecek. Oradan da alt ana toplar damardan da nereye götürecek? Kalbin sağ kulakçığına götürecektir. Bu anlattığımız aslında portal dolaşım. Şimdi karaciğerin içine doğru bir gidelim. Evet ve burada karaciğerin fonksiyonel yapı birimleri lobçuk olarak adlandırılır ve her lobçuk çok sayıda hepatosit adı verilen hücrelerden oluşur. Şimdi hepatosit dediğimiz hücreleri şöyle gösterelim. Hepatosit hücreleri arkadaşlar safra sıvısını bunlar üretip safra kanalına salgılar. Bu yönüyle de egzokrin çalışır. Ayrıca bakın şimdi ben bunun yönünü göstereceğim. Safra kanalının da sarı renkli olduğunu görüyoruz. Bakın buradan hepatosit hücrelerinde üretilen safra safra kanalına verilecek. Bu egzokrin olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda heparin, albümin, globulin, fibrinojen, protrombin moleküllerini, eritropoietin hormonunu kana salgılar. Bu yönüyle de endokrin çalışır diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar karaciğerin karma bir bez olduğunu da söylüyoruz. Yani hem egzokrin hem de endokrin çalıştığından dolayı da biz karaciğere ne diyecekmişiz arkadaşlar? Karma bez diyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar karaciğerin en önemli görevlerinden bir tanesi de detoksifikasyon dediğimiz olayı gerçekleştirmektir. Kan içerisinde gördüğünüz gibi yararlı glikoz, amino asit, yağ asitleri, gliseroller gibi zararlı olanlar, mavi renkli olanlar ilaç arkadaşlar. Bu zehirli moleküller de gelecektir. Bu moleküllerin detoksifikasyonunda ne yapacak? İşte karaciğerden zehirli olanlar zehirsiz hale getirilmiş olacaktır. Ayrıca arkadaşlar safra üretiminin de burada gerçekleştiğini söylemiştik. Onu da şöyle gösterelim hemen.
Mideden yağlı bir besin geldiğinde hemen safra kesesinde depolanan safra kolesistokinin dediğimiz hormonun etkisiyle kasılacak. Safra kesesi safrada ne yapacak? Koledok kanalıyla nereye dökülecek? 12 parmak bağırsağının Vater kabarcığına dökülecek. Ayrıca bu ince bağırsaktan salgılanan hormondur. Kolesistokinin hormonu. Yine sekretin dediğimiz bir hormon da ince bağırsaktan salgılanıp kana verilecek ve ne yapacak? Burada safra üretimi olacaktır. Ayrıca arkadaşlar bakın kanda yine yararlı bileşikler de geliyor dedik. İşte monomerlerden glikoz, amino asit, yapı taşlarından yağ asitleri, gliseroller gelecek. Hücreye geçecek. Hepatosit hücrelerine geçiyor ve bunlar birbirlerine de ne yapacak? Burada dönüşecekler. Yani amino asitlerden NH3 çıkarak, açığa çıkararak ne yapacak? İşte gliseroller, yağ asitleri, glikoz dönüşecek. Glikoz da bunlar NH3'lerin girmesiyle de tekrar amino asitler ne yapacak? Oluşacaktır. Ayrıca glikojen de burada sentezlenecek. Şimdi tekrar buradan lopçuğa gelelim. Lopçuk merkezi toplar damarı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu lopçuk merkezi toplar damardır. Ve buradan ben diğer damarları da göstereyim. Şu kapı toplar damarı. Kapı toplar damarı nereden kan getiriyordu? Mideden ince bağırsak. Şu kırmızı renkli olan da karaciğer atar damarı aorttan ayrılıp temiz kan getiriyordu. Ve safra kanalı, safra kanalı da görüyorsunuz safrayı götüren kanaldır. Şimdi arkadaşlar buradan biz safranın yönünü gösterelim. Safra hepatosit dediğimiz hücrelerde üretilip bakın merkezden çevreye doğru gidecek. Safranın yönü merkezden çevreye doğrudur. Safra kanalına doğru gidecek. Ama kan ise bakın nasıl çiziyorum. Kanın da yönü çevreden merkeze doğrudur. Kapı toplar damardan ne dedik? Lopçuk merkez toplar damara doğru olacaktır. Şimdi arkadaşlar biz hemen böyle bir damarları tekrardan çizelim. Aorttan ayrılan damara biz ne demiştik arkadaşlar? Temiz kan getiriyordu. Bu hemen karaciğer atar damar olarak bunu yazalım. Bir numaralı damar olsun. Bir numaralı damarımız karaciğer atar damar. Temiz kanı oksijen bakımından ne yapacak? Temiz kanı aorttan ayrılıp getirecektir. Çıkan damar ise arkadaşlar bu da karaciğer üstü toplar damar olarak ifade ettik biraz önce.
Bu arkadaşlar alt ana toplar damarı ne yapacak? Alacak karaciğerdeki kirli kanı alt ana toplar damara, oradan da kalbin sağ kulakçığına götürecek. Üçüncü bir damarı da şöyle çizelim. Mideden, ince bağırsaktan, kalın bağırsaktan gelecek. Bu da 3 numara damara da kapı toplar damarı, şöyle kapı toplar damarı diyoruz. Bu nereden geliyor dedik? Mideden, tekli organlardan, ince bağırsak, yine tekli organ olan işte arkadaşlar kalın bağırsak, sonra tekli bir organ olan dalak ve pankreastan ne yapacak? Kirli kanı alacak, getirecek. İşte bu tekli organlardan alıp getirdikten sonra nereye? Bakın kapı toplar damarı karaciğer ve karaciğer üstü toplar damardan alt ana toplar damara getirecek. Alt ana toplar damardan kan nereye gidecek arkadaşlar? Hemen bakın kalbin sağ kulakçığına gidecek. İşte bu dolaşıma biz portal dolaşım diyoruz arkadaşlar. Bir daha izah edeceğim. Tekli organlardan kan kapı toplar damardan karaciğere, oradan karaciğer üstü toplar damardan alt ana toplar damardan kalbin sağ kulakçığına gidiyor. Bu dolaşıma da biz portal dolaşım diyoruz. Şimdi de biz damarlarımızdaki glikoz miktarının büyükten küçüğe doğru sıralamasını yapalım. Öncelikle glikoz miktarının açlık durumunda ve tokluk durumunda bu damarlardaki büyükten küçüğe doğru sıralaması nasıl olacak? Açlık durumunda en fazla glikoz oranı glikojen glikoza çevrildiğinden dolayı ne olacak? 2 numaralı damarda, yani karaciğer üstü toplar damarda fazla olacak. Sonra 1, en az da 3 numaralı damarda bulunacaktır. Tokluk durumunda ise glikoz oranı en fazla kapı toplar damarda. Yani 3 numaralı damar olarak onu gösterelim. 3 numaralı damar göstermemişiz. Kapı toplar damar 3 numaralı damar. Burada olacak. Sonra 2 numaralı damarda ve en az da 1 numaralı damarda olacak. Bunu bir soruyla hemen pekiştirelim. Sorumuz şöyle. Bol karbonhidrat içeren bir öğünden sonra 3 numaralı damardaki glikoz derişimi. 3 numaralı damar neymiş? Kapı toplar damarı. 2 numaralı da gösterelim. O da karaciğer üstü toplar damar. 2 numaralı damardaki glikoz derişiminden fazla olur. Bu durumun açıklayınız. Bol karbonhidrat içeren bir öğünden sonra ince bağırsaktan emilen glikoz molekülleri kapı toplar damarı ile karaciğere taşınır. Karaciğer hücreleri glikozun fazlasını glikojen olarak depolar. Bu nedenle karaciğer toplar damarındaki glikoz miktarı kapı toplar damarından düşük olur.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer sorumuza bakalım. O açlık durumundaki soruya bakalım. Burada da ne diyor? Aç kalan bir bireyde 2 numaralı damardaki glikoz miktarı 3 numaralı damardaki glikoz miktarından fazla olur. Bu durumu açıklayınız. Aç kalan bir bireyde sindirim olmayacağından ince bağırsaktan kapı toplar damarına glikoz iletilemez. Böyle bir durumda karaciğerde depolanan glikojen hidroliz sonucu oluşan glikoz molekülleri kana verilerek kan şekeri yükseltilir. Evet arkadaşlar, burada da sorumuzla daha da pekiştiğini düşünüyorum. Artık böyle bir soru gelirse kolaylıkla yapabilirsiniz.